Evet sevgili arkadaşlar, trigonometride karma bir test çalışıyoruz şimdi birlikte. İlk sorumuzla çözmeye başlayalım. Der ki tanjant 63 x olsun. Hatırlayın, bu şekilde herhangi bir açısal değer verdiğimde ben pratikte her zaman 90'a tamamlayanını yani eşlenik fonksiyonunda yazarım. 63'ün 90'a tamamlayanı nedir? 27. Demek ki kotanjant 27'nin x olduğunu biliyorum. Benden istenen şey tanjant 36. 90'a tamamlayanı kaçtır 36'nın? 36, 40, 90, 54'tür. Demek ki biz kotanjant 27'yi biliyoruz. Kotanjant 54'ü arıyoruz. Aradaki ilişkiyi görebiliyor muyuz? 27'nin iki katı 54. Demek ki yarım açı formüllerini burada ne yapabilirim? Kullanabilirim. Ancak kotanjant için genelde formülü ezberlemiyoruz. Tanjant, çünkü kotanjantı tanjant olarak ifade edebiliyorum. Şimdi ben neyi biliyorum? Kotanjant 27'nin yani 1 bölü tanjant 27'nin değerinin x olduğunu biliyorum. Dolayısıyla tanjant 27 nedir? Tanjant 27 1 bölü x'tir. Bunu birazdan kullanacağız. Bu bize verilen bilgi. İstenen şey kotanjant 54. Şimdi kotanjant 54 de aslında tanjant 54'ün takla atmışıdır. Bunlar birbirinin tersidir. Peki yarım açı formülünden tanjant 54'ü açarsak nasıl açarız? Biliyorsunuz tanjant 54 2 çarpı tanjant yarım açı yani tanjant 27 bölü taklattırıp yukarı yazarsak 1 eksi tan kare 27. Değil mi? Bakın ne yaptım? Kotanjant 2A'nın açılımı bilmiyorum. O zaman kotanjant 2A'yı 1 bölü tanjant 2A şeklinde yazdım. Tanjant 2A'nın açılımı da 2 tanjant A bölü 1 eksi tan kare A'ydı. Takla attı, 1 eksi tan kare A yukarıya geldi. Şimdi yukarıdaki tanjant 27 bilgisini getirip burada kullanırsak şöyle olacaktır bakın. Demek ki aradığımız şey eşittir. Aradığımız şey eşittir. 1 eksi tanjant 27 yerine 1 bölü x yazarsam karesi 1 bölü x'in karesi yani 1 bölü x kare bölü 2 çarpı 1 bölü x olacaktır. Yukarıda payda eşitlendiğinde x kare eksi 1 bölü x kare, aşağısı ise 2 bölü x olur. Sonuç olarak biliyorsunuz ilk kesir aynen yazılır ki bu x kare eksi 1 bölü x kare çarpı ikinci kesre takla attırılır. X bölü 2 olacaktır. Sonuca çok yaklaştık. Sadeleştirmelerimizi yaparsak bakın x düşer, x düşer. Demek ki yukarısı x kare eksi 1. Aşağısı ise 2 çarpı x olacaktır. Demek ki aradığımız sonuç x kare eksi 1 bölü 2x nerede diye bakıyorum. C seçeneği aradığımız doğru yanıttır denir. Demek ki acele etmeden yavaş yavaş adım adım bilgilerimizi kullanıyoruz.
İkinci soruya bakalım birlikte. Bu kez bana sinüs 85'in değeri verilmiş. Sinüs 85'in hemen kosinüs 5 olduğunu biliyorum 90'a tamamlayanı. Benden istenen şey sinüs 50 ve sinüs 40'ın toplamı. Bu açılar bildik açılar değil. Bakıyorum bu açılarla aralarında herhangi bir doğrudan bir ilişki göremiyorum. İki katı vesaire filan şeklinde. O zaman ne geliyor aklıma? Şunları çarpanlara ayırmak, yani dönüşüm formülü uygulamak geliyor. Hatırlarsak sinüs A artı sinüs B nasıl açılır? Hatırlayın bakayım. Sinüs A artı sinüs B nasıl açılır? 2 çarpı sinüs açıların toplamının yarısı çarpı kosinüs açıların farkının yarısı. Demek ki buna göre bu formülü burada uygularsam aradığım şey eşittir. 2 çarpı sinüs açıları topladığınız zaman 90, yarısı 45 çarpı kosinüs 50'den 40 çıkartırsak 10, yarısı 5 olacaktır. Demek ki 2 çarpı sinüs 45'in kaç olduğunu biliyor muyum? Kök 2 bölü 2, güzel. Kosinüs 5'i de bakın adam bana zaten A olarak vermiş. Yerine yazdık A'yı. Şimdi bu eşitlikte bu bulduğum ifadede bölü 2 ve çarpı 2 sadeleşirse aradığımız yanıt kaç oldu bakın. Kök 2A bulunur denir. Nerede? Denizli aradığımız doğru cevaptır. Üçüncü soruyu konuşalım arkadaşlar. Bir ABC üçgeninde tanjant A 2 olarak verilmiş. Hemen bir ABC üçgeni, bir A açısını düşünelim. Şurası A açısı ise tanjantı 2 olarak verilmiş. Demek ki burası da Pisagor'dan kök 5'tir. Karesi artı karesi 5 olduğu için kökünü aldık, kök 5. Kosinüs 2A istenmiş. Kosinüs 2A. Yarım açı formülünden açarsam nedir? 2 çarpı kos kare A eksi 1'dir. Bu yukarıdaki üçgende kosinüs A'nın değeri komşu dik bölü hipotenüs, yani 1 bölü kök 5 olduğu için karesini almam lazım. 1 bölü kök 5'in karesi 1 bölü 5 olacak. Eksi 1 aradığımız cevaptır. Yani 1 bölü kök 5'in karesi olduğu için şurası kare. Sonuç olarak 2 çarpı 1 bölü 5 eksi 1. Bu da 2 bölü 5 eksi 1. Sonuç olarak hesaplarsak ne yapar? Eksi 3 bölü 5 aradığımız cevaptır. Yani aradığımız yanıt Edirne olacaktır. Peki. Şimdi de geçelim dördüncü sorumuza. Burada işte cos 46, cos 65, sin 6, sin 46, sin 65, cos 6. Açılar aynı. 46, 46, 65, 65. Burada bir terslik var. Cos, cos. Burayı sin olarak yazmış. O zaman ben bunu kosinüs olarak yazayım. Kosinüs 6'nın 90'a tamamlayanı kaç? 84. Yine sinüs, sinüs. Burayı da sinüs olarak yazalım. Burası nedir? Sinüs 84.
90'a tamamlayan. Yani cos 46, cos 65, cos 84, sin 46, sin 65, sin 84. Daha önceki testlerde bu tarz sorular çözdük, hatırlayın. Eğer bir taraf, yani kesin bir kısmı komple kosinüs, bir kısmı komple sinüsler toplamı, açılar birbirinin tamamen aynısı olduysa o zaman sonuç yukarısı kosinüsler, aşağısı sinüslerse kotanjant. Peki açısal değeri nasıl bulacağız? En küçük açıyla en büyük açının aritmetik ortasını alarak 84 ve 46'yı toplayacağım. 84 artı 46 ve bulduğum şeyi 2'ye böleceğim. Yani aradığımız cevap kotanjant 80, 120, 130 2'ye böl 65 olacaktır. Yani doğru yanıt Diyarbakır'dır. Hocam ben bunu pratikten bilemezsem ne yaparım? Uzun uzun işlem yaparım. Yapalım isterseniz bir tane örnek olsun. Benden istenen şey kosinüs 46 artı kosinüs 65 artı kosinüs kaç? Kosinüs 84. Aşağısı da bunların sinüsü. <clears throat> Sinüs 46, sinüs 65 ve sinüs 84 eşittir. Değil mi? Ne yaparım? Örneğin şu ikisini alır, dönüşüm formülü uygularım. Ne yapar peki? 2 çarpı kosinüs açılar toplamının yarısı. 80, 120, 130 yarısı 65. Çarpı tekrar kosinüs açılar farkının yarısı. 46'dan 84 çıkartın. 50, 60, 70, 80, 34, 38, eksi 38. Açılar farkının yarısı dediğimize göre eksi 19. Değil mi? Doğru mu yaptık? 38, 40, 70, 84, yarısı 19. Evet doğru. <clears throat> Bölü olur mu? Bir de burada ne var? Kosinüs 65 var. Artı kosinüs 65. Şimdi bölü. Aşağıda da şu ikisini alacak olursam. Neden bu ikisini alıyorum? Çünkü birazdan göreceksiniz. Paranteze alabilme imkanım olacak. Kos 65, kos 65 gibi. Sinüs artı sinüsü çarpanlara ayırıyorum. Nasıl ayırırım? 2 çarpı sinüs açılar toplamının yarısı çarpı kosinüs açılar farkının yarısı. 46'dan 84 çıkartıp 2'ye böldüğümüz az önce yaptık. Eksi 19. Ne var? Artı sinüs 65 var. Sonuç olarak arkadaşlar bakın yukarıda cos 65, cos 65 bunlar ortak olduğundan yukarıyı kosinüs 65 parantezine alırım. 2 çarpı kosinüs eksi 19. Kosinüs eksi 19 da kosinüs 19 olarak yazılabilir ama çok önemli değil. Yazmasanız da olur. Burada ne kaldı? Artı 1 kaldı. Bölü aşağıda da yine bakın sinüs 65, sinüs 65. Bunlar ortak olduğu için sinüs 65 parantezine alıyorum. Böylece aşağısı da 2 çarpı kosinüs eksi 19 veya 19 artı 1 kalıyor. Parantezler aynı olduğu için gider. Kosinüs bölü sinüs de ne olacak? Kotanjant 65 olacak. Bulduk mu aynı cevabı? Bulduk. Bu da uzun uzun işlem yaparak sorunun çözümüydü. Ancak bundan sonra benzer sorular çıktığında daha pratik olarak burada gördüğümüz gibi çalışabiliriz diyoruz.
Beşinci soruya çıktık. Beşinci soruda da bize sinüs 12 ile sinüs 24'ü toplamış. Aşağısı 1, kos 12, kos 20. Şu 1 burada olmasa hemen sinüsler, kosinüsler açılar aynı. Sonuç tanjant 12 ve 24'ün aritmetik ortası da 36 bölü 2'den 18. Tanjant 18 diyecektik eğer şu 1 burada olmasaydı. Ama burada 1 olduğu için bu işi böyle kolayca yapamayacağız. O zaman ne yapacağım? Şöyle bir düşünelim. Eşittir. Sin 12, kos 12. İlk akla gelen şunun yerine sin kare artı kos kare yazmak ama hangi açıyı kullanacağız? Farklı şekillerde gidilebilir. Ben yarım açıdan hepsini açıların 12 dereceye çevirmek istiyorum. O zaman önce yukarıyı sinüs 12 artı sin 24'ü de 2 çarpı sin 12 çarpı kos 12 olarak yazıyorum. Çünkü sinüs 2 alfa, 2 sin alfa kos alfaydı. Aşağısı da 1 artı kos 12 artı kos 24'ü de ya 2 kos kare 12 eksi 1 ya da 1 eksi 2 sin kare diye yazacağım. Şu 1'i yok etmek için 2 kos kare eksi 1 açılımını kullanalım. 2 kos kare 12 eksi 1. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar şu eksi 1 şu artı 1 birbirini düşürdü. Yukarıda bakın sinüs 12 ve sinüs 12 aynı olduğu için yukarıyı sinüs 12 parantezine alıyorum. Sinüs 12 parantezine aldığımda bunun katsayısı 1'dir. Burada gizli bir 1 var. Artı burada da 2 çarpı kosinüs 12 kaldı. Kapattık. Bölü aşağıda da bakın kos 12 hem burada var hem burada var. Aşağıda kosinüs 12 parantezine alırsam değil mi? Katsayısı 1 artı kos 12 2 tane vardı bakın. Bir tanesini dışarıya parantez dışına attık. 2 çarpı kos 12 kaldı. Sonuç olarak yine burada gördüğünüz gibi parantezler birbirinin aynısı olduğu için gitti. Sinüs bölü kosinüs açılar aynı. Tanjant olarak yazılırsa aradığımız yanıt ne olacak? Tanjant 12 olacakmış denir. Öyleyse aradığımız yanıt Edirne'dir. Peki 6. soruyu konuşalım birlikte. Önce bir temizliğimizi de yapalım şurada. 6. soruda bize diyor ki demiş ki bu bir karedir. İşte çeşitli oranlar vermiş. Tanjant x nedir? Büyük katsayı burada olduğu için buradan düşünelim. Şurada ne diyor? FC, yani DF uzunluğu FC uzunluğunun 5 katı. DF uzunluğu FC uzunluğunun 5 katı. Demek ki şurası 1 birim kabul edilirse burası da 5 birim. Karemizin bir kenarı 6 birim olur. EC de BE'nin 2 katı. Şu uzunluk şu uzunluğun 2 katı. Demek ki burası bir parça, burası 2 parça. Toplam 3 parça 6 ise her parça 2 olacağından burası 2, burası 4 olur. <coughs> Affedersiniz. Şimdi demek ki karemizin bir kenarı 6. Hadi buralarda süsleyelim. Şöyle altılarımızı yazalım güzelce. Peki. Bizden istenen tanjant x'in değeri. Peki tanjant x, x açısının tanjantını arıyorum. O zaman x açısını bildik, iki açının toplamı veya farkı şeklinde ne yapabilmem lazım? Yazabilmem lazım. Şimdi şu dik üçgende büyük bir kare ise burası diktir. Şurası A açısı olsun. Şurası da B açısı olsun. Şu aşağıdaki B açısı bir dik üçgene ait olmadığı için şu minik açı da C açısı olsun. Tamam. Buna göre arkadaşlar x açısı bakın. Şu x açısı şu üçgende iki iç açı dış açı olan x'i verecek. Yani A artı B x açısına eşittir. Öyleyse x eşit A artı B'dir. Biz tanjant x'i arıyorsak tanjant x yerine tanjant A artı B'yi arayabiliriz. Değil mi? Çünkü x ve A artı B aynı şey. Peki tanjant A artı B'nin de açılımını yazarsam neydi? Tanjant A artı tanjant B bölü 1 eksi tan A tan B'ydi. İtiraz olan var mı buraya kadar? Demek ki bunu ben şunu hesapladığım zaman bu soruyu çözmüş olacağım. Doğru mu? A açısı dik üçgene ait olduğu için tanjantı kolayca görülüyor bakın. Tanjant A, karşı dik kenar 5, komşu dik kenar 6 olduğu için tanjant A 5 bölü 6'dır. Bunda problem yok. Şimdi tanjant B'yi de bulursak bu iş biter. B açısı bakın. B açısı, şuradaki B açısını ben ne yapayım? Şöyle Z çizersem nereye taşıyabilirim? Tam şuraya taşıyabilirim değil mi? Evet. O zaman biz tanjant B'yi buradan kaç olarak buluruz? Karşı dik kenar 6, komşu dik kenar 4, 6 bölü 4 olarak hesaplayabiliriz. Tanjant B de 6 bölü 4'tür. Bu değerler yerine yazıldığında aradığımız şey eşittir. 5 bölü 6 artı 6 bölü 4 bölü 1 eksi 5 bölü 6 çarpı 6 bölü 4 olacaktır. Şu 6'lar sadeleşir. Bu 6'lar sadeleşir. Yukarıda bu 6 ve 4 12'de buluşsa ortak payda 12 olsun yukarısı. Burayı 2'ye çarptığımıza göre burası 10. 4'ü 3 ile çarptığımıza göre yukarısı 18 oldu. Bölü aşağısı da 1 eksi 5 bölü 4 yani eksi 1 bölü 4 olur. Sonuç olarak yukarıda bakın 10, 18 daha 28, 28 bölü 12 bu sadeleşecek birazdan çarpı. Aşağısı da takla atarsa eksi 4 bölü 1 olur. Eşittir sevgili arkadaşlar. Sadeleştirmemizi 4 ile yapalım gitsin. 4'e böldük 3. Eksi olduğuna göre eksi 28 bölü 3 aradığımız nihai sonuçtur. Şıklarda Adana'yı hemen işaretleyip sonraki soruya ne yapalım? Geçelim.
Peki. 7. sorumuzda verilen ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Peki. Şöyle ifadeye bir bakarsa kolayca, daha önce çözdük bu tarz sorular. Paydaları eşitlemek için şurayı sinüs 19'da, şurayı da kosinüs 19'da çarptığımız zaman bildik bir ifade elde edeceğiz. Ortak paydamız ne olacak? Sin 19 çarpı kos 19 olacak. Yukarısı ise sin 19 çarpı kosinüs 57, sinüs 19 kosinüs 57 eksi kos 19 sin 57 olacak. Bu açılımın da neyin açılımı olduğunu göreceğiz. Eşittir bakın. Sin A kos B eksi kos A sin B. Değil mi? Yani sinüs fark. Sinüs açılar farkı 19 eksi 57. 19'dan 57'yi çıkartırsak kaç kalacak bulacağız birazdan. Şuradaki açılar da sinüs alfa çarpı kosinüs alfanın sinüs 2 alfa bölü 2 olduğunu biliyorum yarım açıdan. Eşittir. Yukarısı sinüs 19'dan 57 çıkarsa 20, 37, 38 ama nasıl 38? Eksi 38 oldu. Aşağısı da sin 38 bölü 2 çarpı 2 diye yukarıya atabiliriz. Eşittir sevgili gençler. Dördüncü bölgede sinüs negatif olduğu için bu eksiyi dışarıya atmış gibi olacağım. Yani eksi sinüs 38 çarpı 2 bölü sinüs 38. Şimdi sadeleştirmelerimizi yaparsak aradığımız sonuç kaç olacak? Eksi 2 yani Bursa olacaktır diyeceğiz. 8. soruyu konuşalım. 10x 180 ise işte verilen toplamın değeri kaçtır? 10 tane x 180 ise bir kere 5 tane x de kaçtır? 90 derecedir. O zaman şu 5x'ler 90 derece olduğuna göre <clears throat> kotanjant 90'ın kaç olduğunu biliyorum? 0 olduğunu biliyorum. Öyleyse 0 artı kotanjant 2x bölü 0 eksi kotanjant 2x. Sıfırlar değersiz olduğuna göre yukarısı kotanjant 2x. Aşağısı da eksi kotanjant 2x'tir. Elma bölü elma bunlar düşer. Ne kalır? Eksi 1 yani Bursa aradığımız doğru yanıttır denir. Şimdi 8 soruyu tamamladık. Dakika 18'e yaklaştı. O zaman burada şimdilik keselim. Testin devamını bir sonraki videoda takip edin arkadaşlar. Videoda çok şişirmeyelim. Siz de öyle istiyorsunuz zaten. Sonraki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.